La oğlum, hazırlayacağız yemeği, ne acele ediyorsunuz? Geç içeri geç. Geç geç geç. Geç ha, burada otur, yabancı yok, geç.
Bunlar da kim lan?
Taziye o bura değil ama ben yine size bir şeyler hazırlayayım.
Rahmetli çok iyi adamdı.
Öyleydi vallahi.
Siz rahmetlinin neyi oluyorsunuz?
Kendisi.
Ha?
Kendisinin komşusuyum.
Ha.
Siz?
Askerlik arkadaşıyım. Duyar duymaz geldim.
Ulan yalana bak, ben askerlik yapmadım ki. Askerliği nerede yaptınız?
Tokat'ta yaptık. Bana çok iyiliği dokundu Kadir'in.
Kadir mi?
Pardon, Selami'nin.
Rahmetlinin adı Selami değil ki.
Neydi rahmetlinin adı?
Hüseyin'di. Hüseyin amca çok kalender bir adamdı.
Öyle öyle. Taziyeme gelenler de bedava yemeğe gelmişler.
Koş koş, babamız öldü.
Lan bunlar beni bu kadar seviyor muydu? Nereye gidiyorlar ki? Dur bir takip edeyim. Benim çocukların tapuda ne işi var ya?
Buyurun.
Biz miras paylaşımı için gelmiştik de.
Kimden miras kaldı?
Babamızdan.
Rahmetli olunca gelip alalım dedik mirası.
Başınız sağ olsun. Ne zaman rahmetli oldu?
Bir 10 dakika falan olmuştu, değil mi?
Evet.
Önce ölüm belgesi almanız gerekiyor.
He, öyle mi?
Ya biz hiç cenazeye de bakmadık.
Boş ver cenazeyi. Biz gidek ölüm belgesini alalım.
Demek ben ölsem böyle olacak ha? Ulan bugün ben ne yaşadım ya? Keşke gerçekten ölseydim.
La yemeğinizi verdik, bir de yatıya mı geldiniz?
Tekirdağ'da çok tuhaf bir olay yaşandı. 61 yaşındaki adam camiyi arayıp öldüğünü söyledi. Kendi selasını okuttu. Gerçek ortaya çıkınca da açıklaması canım çok sıkkındı.